Efendim, Semerkant'ta Sultan Yıldırım Bayezid ve Emir Timur'u konu alan uluslararası bir sempozyum vardı. Sempozyum başta Türkiye olmak üzere birçok ülkeden uzmanları bir araya getirdi.
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ve Semerkant Devlet Üniversitesi işbirliğinde Semerkant'ta sempozyum düzenlendi. Sempozyum Registan Meydanı'nda yer alan Tarihi Uluğbek Medresesi'nde yapıldı. Sempozyumda Türk dünyasının iki önemli figürü Yıldırım Beyazıt ve Emir Timur'un hayatına ilişkin yeni bilgiler sunuldu.
Dönemin iki Türk Hakanı diye adlandırabileceğimiz Yıldırım Beyazıt e, ile Emir Timur'un e, yönettiği iki devlet var o günkü e, tarihte. Bunlardan birisi Osmanlı Devleti, başkenti Bursa, diğeri ise Timur Devleti, başkenti Semerkant. Biz buradan yola çıkarak özellikle dönemin tüm yönleriyle, yani ilmi, kültürel, sosyal ve iktisadi yönlerinde ele alan aslında büyük bir sempozyum yapıyoruz.
Ali Alaaddin ve Ali Semerkant'a affedersiniz geliyor.
Timur devrindeki mesela mimarisi, şehrin surları hakkında, şehirdeki medreselerin, camilerin mimarisi hakkında bildiriler sundular. Mesela bu biz için mesela bu yeni bir bilgiler, çok memnun kaldık ve çok güzel yeni bizim tarihimize ışık tutan bir e, e, bildiriler sunuyorlar. Türk tarihindeki iki büyük padişah ve komutanın anısını yaşatacak bir sempozyum olarak bilim tarihine girecektir.
Semerkant'ta yürütülen bilimsel tartışmalar Bursa ve Ankara'da düzenlenecek sonraki oturumlarda devam edecek.